Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Camtasia Tech Smith e, mesela şey dediğinizde videonuzu üzerinde Tech Smith yazıyor üzerinde kocaman bir şekilde. Bunu düzeltmek için sizden bayağı bir para istiyorlar arkadaşlar premium için. Mesela örnek bir tane video çektim ben. Böyle bir tane video, hiç sesin olmadı. Şimdi Tech Smith yazısı nasıl çıkar arkadaşlar? Şöyle. Pardon. Hı. Share diyorum. Local file. Herhangi birine tıkladığınızda da aynı şey oluyor. Tech Smith yazısı çıkıyor arkadaşlar. Bunu nasıl düzelteceğiz onu göstereceğim şimdi. Önemli bir şey. Herkes arıyor bunu. Bunu bedava şekilde düzelteceğiz arkadaşlar. En önemlisi de bu. Bedava şekilde nasıl düzeltir onu göstereceğim. Bunun için çeşitli programlara ihtiyacımız var arkadaşlar. İlk programımız arkadaşlar Bandicut veya başka bir program olabilir. Siz neyi tercih ederseniz. Bu video arkadaşlar şeyden buluyoruz. Dosyadan buluyoruz. Buradan. Şuradan. Pardon. Camtasia yazılan bölümden bunu buldum mesela. Şunu değiştireyim. Arkadaşlar bu Tech Smith Camtasia olmayacak. Olursa Bandicut'a veya başka bir programa yükleyemeyiz. Bunu değiştiriyoruz. Onun yerine Movie Maker'ı seçeceğim ben. İlk işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Uygula diyoruz. Tamamdır. Şimdi Bandicut'a giriyoruz. Girelim hemen. Kes diyoruz arkadaşlar. Veya başka bir herhangi bir şey. Şimdi buradan e, şeye giriyoruz. Pardon, neresiydi o? Heh, dosyalara giriyoruz. Burayı kaybetmeyeceğiz bu arada. Bunu şu Bandicut'ın olduğu yere sürüklüyoruz arkadaşlar. Pardon. Heh. Açık olduğu için gerçekleştirilemiyor diyor. O yüzden bunu kapatacağız. Hayır, kaydetmeyelim. Yeniden dene. Pardon, şöyle. Hı. Camtasia. Şunu alacağım. Heh. Taşıma yeri aç diyorum. Evet, gördüğünüz gibi açıldı böyle bir ekran. Oynatalım. Gördüğünüz gibi bu video ana videom. Sesleri de alabilirsiniz şuradan. Sonra arkadaşlar bunu hiç ekleme yapmayacağız. Çünkü bunu Bandicut projesine çevireceğiz tamamen. Başlat diyorum. Başlat tıklıyoruz arkadaşlar. Zaten yirmi iki saniyelik bir video olduğu için kolay başlatacaktır diye düşünüyorum ben. Bekliyoruz.
Evet. on dokuz, yirmi bir, yirmi iki arkadaşlar. Oldu. Bunu Bandicut klasörümüze attı arkadaşlar. Bu benim daha önce oluşturduğum video. Bir önceki videomuz galiba. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Bunu kapatabiliriz. Kapatalım. Tamamdır. Şimdi e, üçüncü işlemimize geçiyoruz arkadaşlar. Bunun için gerekli programımız Movie Maker. Hepsini açıklama kısmında yer bırakacağım arkadaşlar. Bunlar da az gereksinim kaplayan, hatta X P bile kaldıran programlar. E, Movie Maker'ı açalım arkadaşlar. Movie Maker. Evet. Açalım. İndirmesi de kolay sürüyor zaten. Tıklayalım şuraya. Movie Maker nasıl kullanılır ile ilgili detaylı bir video gelecek zaten. Aç'a tıklıyoruz arkadaşlar videomuzu seçtikten sonra. Ve videomuz açılıyor arkadaşlar. Movie Maker videonuzu hazırlıyor diye bir bölüm çıkıyor. Kapatalım şurayı. Hazırlasın videomuzu. Bekliyoruz. Evet, hazırda, hazırladı arkadaşlar. Siz başka bir video çekersiniz. Orası başka bir konu. Oradan kesme işlemlerinizi falan şuradan yapabilirsiniz. Veya bir şey ekleyebilirsiniz şuradan. Veya vesaire vesaire arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Gördüğünüz gibi içinde hiçbir şey gözükmüyor. Bu videoyu biz Camtasia'dan çekmedik mi abi? Çektik. Neden gözükmüyor? <laughs> Bunu yaptık arkadaşlar yani. Ben bu çözümü buldum. Hiç kimsenin de yapma, yani şey yapmadım. Esinlenmedim. Bakın. Gerçek video arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yok. Şimdi buradan ne yapacağız biliyor musunuz? Durduruyoruz. Filmi kaydettiğim bin seksen p. Bu arada telif hakkı diye, yani telif diye bir şey yok bunda. Telif falan atmıyor Camtasia'sı. O yüzden içiniz rahat, içiniz rahat olsun. Büyük kanallar için söylüyorum bunu. Evet, videomuz bin seksen p'de dönüştürülüyor. Benim önceden açtığım bir tane YouTube kanalı vardı. İnanmıyorsanız oradan da gösterebilirim. Açacağım oradan da. Bekleyelim. Tamamlanıyor. Evet. Ve tamamlandı arkadaşlar. Evet. Şimdi ben oraya bu videoyu yükleyeyim arkadaşlar. Sonra kaydı tekrar açayım diyorum. Evet arkadaşlar, videoyu yayınladım şu anda. Video yayına girdi. Kapatalım şurayı. İşlem, işleniyor şu anda arkadaşlar. İnanmayanlar için göstereceğim birazdan. Evet, işlem yüzdesi yüzde doksan dokuz. Açalım videomuzu. YouTube'da izle. Deneme diye bir şey arkadaşlar. Deneme yazmışım, özür dilerim. yirmi iki saniyelik bir video. Aynı, tıpatıp aynısı arkadaşlar. Hatta sesini de açalım, görün siz. bin seksen p yüklemiştik. üç yüz altmış p gelmiş. Ben bunu yanlış yüklemişim arkadaşlar.
Bakın gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz, bu arada Movie Maker'dan burayı kesebiliriz. Videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.